Öğretmenlerim merhabalar. Bugün sizlere Şehri Bul oyununu tanıtacağım. Bu oyunumuz hem sosyal bilgiler öğretmeninin hem de ilkokulda hayat bilgisi dersinde rahatlıkla kullanılabilecek, uygulanabilecek bir oyun. Oyunumuzun temel mantığı basit. Türkiye haritası üzerinde bir şehrimiz soruluyor ve biz bu şehrimizin sadece harflerini boşluk bırakarak veriyoruz. Akıllı tahta üzerinde rahatlıkla oynanacak bir oyun. Örneğin burada bana verilen şehrimiz beş harfli bir şehir. A harfiyle başladım. K, E, R, bakalım başka ne olabilir? M harfi N, evet, B yokmuş. S sanırım Siirt olacak diye tahmin ediyoruz. Birinci aşamada şehrimizi bulduktan sonra ikinci aşamada şehrimizin haritadaki yerini arıyoruz arkadaşlar. Örneğin öğrencilerimize burada bazı ipucu vermek istediğimiz zaman, birkaç ipucu vermek istediğimiz zaman hangi bölgede olduğunu ve de komşularının kimler olduğunu öğrenebiliyoruz. Tabii bunun bir karşılığı var arkadaşlar. on beş jeton. Burada jeton sayımız var arkadaşlar. Jeton sayımız on beş jeton eksildi şu anda. Ve şehrimiz Güneydoğu Anadolu bölgesinde olduğunu görüyoruz. Buradaki noktalara basarak arkadaşlar, kırmızı noktalara basarak şehrimizi bulmaya çalışıyoruz ve sonuçta bulduk. Evet, peki oyunumuza nereden ulaşacağız? Arkadaşlar, her zamanki gibi çarpanza nokta com sitesi üzerinden Şehri Bul oyununa ulaşabilirsiniz.